Evet, herkese selamlar. iki bin yirmi bir L G S kaynak önerileri videomuza hoş geldiniz. İddia ediyoruz en iyi kaynak önerileri videosu bu. Neden mi? Çünkü sponsorluk yok. Neden mi? Çünkü vermediler. Hadi videoya geçelim. L G S iki bin yirmi bir kaynaklarını sizlere önerirken öncelikle bilmenizi istediğim bir şey var. Bu soru bankalarını bizzat öğrencilerime çözdürüyorum. Hem de sadece bu yıl değil, önceki yıllarda öğrencilerime biraz sonra ifade edeceğim yayın evlerini tavsiye ettim. Haydi videoya hemen geçelim. Evet, öncelikle L G S iki bin yirmi bir kaynak önerilerini yaparken bu kaynakları kolay, orta, zor diye gruplandırmak doğru olacaktır. Ben bunları ayrı ayrı tabii kolay kaynaklar, orta ve zor kaynaklar diye gruplandırmadım ama kaynaklardan bahsederken sizlere onların zorluk derecesinden de bahsedeceğim. Dolayısıyla kendiniz hangi seviyedeyseniz bunlarla ilgili biraz sonra söyleyeceğim ifadeleri dikkatle dinlemenizi, ona göre o kaynakları almadıysanız almanızı sizlere tavsiye edebiliriz. Şimdi tek bir kitap mı yoksa seri almak mı hocam diye bize çokça soru geliyor. Yani yılbaşından sonuna kadar birçok yayın evinden birçok soru bankası çözmeniz mümkün. Hatta öyle ki formda olan öğrenciler yıl sonunda soru bankalarını şöyle üst üste koydukları zaman boylarından büyük soru bankası çözmüş olabiliyorlar. Dolayısıyla bizim herhangi bir yayın evinden tek bir soru bankası almamızdan ziyade o yayının bütün serilerini almak bizler için daha mantıklı. Böylece sekiz on tane yayın evinin tüm serisini bitirerek birçok noktada avantaj elde edebiliriz. Bu aynı zamanda ekonomik de olabiliyor. Tek tek soru bankalarını almanızdan ziyade aklınızın bir köşesinde bulunsun. Tavsiyelerimiz bu yönde. Şimdi bizim öncelikle öğrencilere yılbaşında hadi bakalım başlıyoruz. L G S böyledir. En iyi konular şöyle öğrenilir. İlk bizim basamak olsun dediğimiz soru bankasını ekranlara getirelim. Tabii ki Sadık Uygun Yayınları. Özellikle altını çiziyorum. Çok hoşuma giden bir yayın evi. Soru bankaları, soru bankasının içeriği, soruların kalitesi, bunların hepsi öğrencilerin temel atmasında, konuları anlamlandırmasında benim için önemli. Baktığınız zaman bir sayfada sekiz on tane soruyla karşılaşıyorsunuz maksimum ve aynı zamanda konuları görürken sol tarafta ve sağ tarafta spot bilgiler görüyorsunuz. Bu spot bilgiler hangi soruyu kaçıncı spot bilgilere göre çözeceğinizin size aslında ipucunu veriyor. Bu ipuçları da konuyu zihninizde daha iyi anlamlandırmanızı sağlıyor. Bu yüzden temel atmada özellikle matematikte çok büyük problemi olanlar en basitten başlayarak zor kaynaklara doğru gitmeliler. Bu soru bankasının tüm serisini öneriyorum. L G S'de en başından başlayıp sınavı kazanacağım diye kafaya koyan arkadaşlar bu seriyi muhakkak bitirmeli. En başta kolay gelebilir. Özellikle bazı derslerde problem yok. Bunlar da sorudur. Bunları da görmemiz lazım. Çünkü bazıları aynı zamanda konuyu anlayıp anlamadığımızı da etkili bir şekilde test ediyor. Peki hocam hiç mi içerisinde yeni nesil soru yok? Onlarca var. Tam olarak benim size önereceğim kaynaklardan. Neden mi? Çünkü her yıl zaten öğrencilerime çözdürüyorum. Gelelim bir başka yayın evine. Hız Yayınları. Hızınıza hız katmak istiyorsanız Tercih edebileceğiniz kaynaklardan bir tanesi. Soru kalitesi anlamında takdir ettiğim yayınlardan her yıl kendilerini yeniliyorlar. Güzel bir tarzları var. Öğrenciler tarafından da tercih ediliyor. Hız yayınlarını da yine tek bir branştan almak ziyade tüm derslerden alırsanız ve bunları da günlük programlarınıza entegre ederseniz birkaç ayda bitecek bir seri zaten. Bunu da hemen rafa kaldırıp bir sonraki yayın evine geçip artık daha zorlayıcı sorulara geçmeniz mantıklı. Orta diyebileceğimiz kaynaklardan ve tavsiye ediyorum. Bir sonraki yayın evimiz orta düzeyi öğrenciler için aslında kendilerini geliştirmeleri adına çok iyi bir soru bankası. Koray Varol yayınları. Bunlar da Sadık Uygun yayınları gibi sol tarafta ve sağ tarafta spot bilgilerle ilerliyorlar. Ve bu da yine konuyu anlamlandırmanızda, zihninizde konunun yer etmesinde çok büyük avantajlar elde etmenizi sağlıyor. Arkalarına koyulan zihin haritaları, özellikle kendinizi geliştirmeniz gereken bilgiler yer alıyor. Örneğin Türkçe'de deyimler, atasözleri vesaire bunlar aralara yerleştirilmiş. Din kültüründen tutun, fenine, matematiğine, İngilizcesine tüm serisini öneriyoruz. Koray Varol yayınlarının kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu yayın evini de tercih edebilirsiniz. Biz öğrencilerimize gönül rahatlığıyla bu yayın evini öneriyor, sorularını çözdürüyoruz. Ve bir diğer soru bankamız Karekök Yayınları. Biliyorsunuz Karekök Yayınları piyasada çok eskiden beri var. Hem üniversitelere hem liselere öğrenci hazırlıyorlar. Yaptıkları soru bankalarıyla da zaten adından ciddi anlamda söz ettirdiler. Karekök Yayınları'nın yayınlarını eleştirme gibi bir durumumuz olamaz. Aksine beğeniyoruz. Soruların yeni nesil olma noktasında tabi burada çok büyük bir yoğunluk göremiyoruz sorulara baktığımız zaman. Bu yüzden biz yeni nesil soru değil, hayır çözmeyeceğiz gibi bir durumda söz konusu değil. Hepsinin sorularını tek tek önemsiyoruz ve çözmemiz gerekiyor. Peki hocam yeni nesil olmayan soruları neden çözelim? Çünkü bazı konuların net olarak zihnimizde oturması için bilgi anlamında da yeni nesil olmayan soruları da çözmeye ihtiyacımız var. Tabii bu noktada kafanızda şu algılanmasın. Bu kitaplarda hiç yeni nesil soru yok değil. Tabii ki var. Konuların yine zihinde oturmasını istiyorsanız, kolaydan ortaya hatta biraz daha zora geçmek istiyorsanız bu kaynaklar sizin için bir geçiş niteliğinde eser olacaktır. Mutlaka kütüphanenizde bulunması gereken soru bankası serilerinden. Gelelim orta zor diyebileceğimiz kaynaklardan bir tanesine. Okyanus'un Master serisi oldukça tutuldu. Öğrenciler tarafından tercih ediliyor. PISA, TIMSS gibi sınavların soruları da ve kazanımları da dikkate alınarak hazırlanan bu sorular bir üst levele çıkmanız için güzel bir rehber niteliğinde olacak. Öğrenciler gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorlar. Tavsiye edebileceğim bir soru bankası serisi. Şimdi gelelim en çok önemsediğim bu soru bankası serilerinin piyasaya sürülmesinden önce de mutfağında bulunduğum Toy Akademi'nin soru bankası setine. Koç destekli biliyorsunuz bu soru bankası seti. Bizzat benim koçluğunu yaptığım bu soru bankası serisini sizlere öneriyorum. Özellikle artırılmış gerçeklik var içerisinde. Toy Akademi'nin bazı kahramanları var. Toyga, Aspar, Nili gibi. Bunlar da artırılmış gerçeklik teknolojisiyle karşınıza çıkıyor ve kitapla ilgili bilgiler veriyor. Gerekli uygulamayı indirdikten sonra kameranızı bu kahramanların üzerine tuttuğunuz zaman üç boyutlu artırılmış gerçeklik teknolojisiyle kitapla ilgili de eğlenceli içerikleri bulabiliyorsunuz. Yine aynı zamanda biz de bu kitapla ilgili nasıl çözmelisiniz, nasıl bir yol izlemelisiniz bunları da sizlere kitabın henüz başında anlattık. İzleyebilir, dinleyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederiz. Neden? Çünkü biz yaptık. Son olarak birinci dönemin tekrarını yapalım. Bütün eksiklerimizi kapatalım. İkinci döneme hazır bir şekilde başlayalım. Ne önerirsiniz hocam diyen arkadaşlara Toy Akademi'nin Profesör serisini öneriyorum. Neden mi? Arkadaşlar bir ünite bir kitap olmuş. Örneğin çarpanlar ve katları öğrettik bir öğrenciye.
Öğrencimiz çarpanlar ve katlar konusunu öğrendi, sorularını çözdü, üç beş testte bitti. Bir başka soru bankasına ihtiyacı var. Hadi onu da aldı, üç beş testte o da bitti. E yine var çünkü konu tam oturmadı. Bu yüzden gidip sürekli soru bankası almamıza gerek yok. Toy Akademi'nin özellikle matematiğinden bahsetmiş olalım. Birinci ünitesinin bir kitaba sığdırmışlar arkadaşlar. Yüzlerce soru var. Bu yüzden üç beş tane matematik soru bankası almak yerine birinci üniteden yüzlerce soru çeşidi görebileceğiniz matematik Profesör biri alabilirsiniz. Sizin tüm ihtiyacınızı görecek. Aynı zamanda bunu fende, matematikte ve Türkçe'de yaptılar. Bir konudan bir kitap oluşturan Toy Akademi'nin aynı zamanda bu soru bankaları diğer soru bankalarına göre daha ekonomik. Sizler onlara ulaşabilin diye. Muhtemelen kamp programında da ilk ve en önemli kitaplarımız bunlar olacak. Şimdi fen bilgisinin yeni kitabı da çıkmak üzere. Bu yüzden bu seri için sizlerle Serkan abiyle de görüştüm. Toy Akademi muhtemelen bizim için güzel de bir kampanya oluşturacak. Onları da size muhtemelen tavsiye edeceğiz. Belki kampta çözeceğimiz o üç bin sorunun içerisine bunları da dahil etmiş olabiliriz. Bu yüzden kesinlikle eksiklerinizi gidermek istiyorsanız, birinci dönem tekrarınızı yapmak istiyorsanız bu kitapları sizlere tavsiye ediyorum. Sevgili gençler, bugünlük sizlere aktaracaklarım bu kadar. L G S iki bin yirmi bir kaynak önerisi videosundaki tüm kaynaklar daha önce kullandığımız kaynaklar, tekrardan altını çizmek istiyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yapacağınız yorumlarla bir sonraki videonun konusunu belirleyebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle.